Değerli arkadaşlarım merhabalar. Mustafa Karaca Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda yine vidaların sınıflandırılmasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda vida sistemlerine göre ve açıldığı yüzeylere göre sınıflandırmadan bahsettik. Aynı zamanda vidaların genel sınıflandırılması nasıl, buna baktık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları tek tek açıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi vida profillerine göre sınıflandırma dediğimiz zaman adından da anlaşılacağı gibi ben şöyle öncelikle şekil üzerinde bir bakacağım. Arkadaşlar vidayı ortadan ikiye bölüp bir kısmını atıp diğer kısmına da karşıdan baktığınızda oluşan profillere göre isimler almış. Yani vida profillerine göre vida çeşitleri. Bakın şekil, gördüğünüz şekil üçgen, üçgen vida. Baktığımız zaman şöyle kesik çizgilerle tamamlarsam kare vida olduğunu görüyorum. Aynı zamanda trapez vidalar, testere vida ve yuvarlak vida. Şimdi sizlere tavsiyem, ya hocam ben bunları nasıl aklımda tutabilirim ya da nasıl kalıcı olabilir? Arkadaşlar öncelikle üçgen vidalar, kare, trapez, testere ve yuvarlak vidaların hangi sınıflandırma çeşidine dahil olduğunu bilmek lazım. Yani profiline göre mi, sistemine göre mi? Şimdi sistemine göre metrik, Whitworth diye ayırmıştık hatırlarsınız. Dolayısıyla burada olan profillerin çeşitlerine göre de profiline göre vida çeşitleri şeklinde ayıracağız. Şimdi üçgenle kareyi ayırt edebiliyorum. Yuvarlağı aynı şekilde radyüs olmasından ayırt edebiliyorum. Testere ile trapez belki karışabilir ama bunu da karıştırmamak için biz normal el testeresinin profiline baktığımızda ya da şerit testerede kullandığımız testerenin profiline baktığımızda bu şekil bir profil olduğunu göreceğiz. Geriye kalan da nedir arkadaşlar? Trapez vidadır. Burada trapez vida ile üçgen vida arasındaki en büyük farklardan birisi şu mesafenin arkadaşlar trapez vidalarda daha fazla olmasıdır. Yani üçgenle trapezi de bu şekilde ayırt etmemiz mümkün. Şimdi hepsini inceleyelim. Öncelikle üçgen profilli vidalar. Tepe açımız 50 ila 60 derece arasında olan ikizkenar veya eşkenar üçgen profilli vidalara adından anlaşılacağı gibi üçgen profilli vidalar diyoruz. Bağlantı amaçlı vidalarda kullanılır. Yani daha önce de şöyle sınıflandırmaya dönecek olursak arkadaşlar kullanım yerine göre vidalar bağlantı vidaları ve hareket vidaları olarak ayırmıştık. Burada üçgen vidalar aynı zamanda neymiş? Bir bağlantı vidası imiş.
Geldim kare profilli vidalar. Vida dişi kesiti kare biçiminde olan vidalardır. Şekilden de anlaşılacağı üzere kuvvet ve hareket iletiminde kullanılır. Kare vidanın standardı yoktur. Şöyle aşağıya doğru geldik. Buradaki kare vida da yine kullanım amacına göre kuvvet ve hareket iletiminde kullanılan vida çeşidi arkadaşlar. Geldik trapez profilli vidalar. Trapez vidalar diş kesitleri ikizkenar yamuk biçiminde olan vidalardır. Hemen şekle geldim. Bakın ikizkenar yamuk hakikaten de öyle. Şöyle tamamladığımız zaman bir alt tabanı, üst tabanı, şöyle aşağıya indiğimiz zaman da bir de neyi var arkadaşlar? Yüksekliği var. Dolayısıyla şekil itibariyle ikizkenar yamuk biçiminde olan vidalara ne diyorum ben? Trapez profilli vidalar diyorum. Hareket iletimi maksadıyla ana millerinde, sonsuz vidalarda, bakın burası önemli, ve pres millerinde aynı şekilde kullanılır. Özellikle mekanik preslerde, hatta hidrolik preslerde de yine trapez profilli vidalar kullanılmakta. Açıları da arkadaşlar, uç açıları da 30 derecedir. Şimdi <clears throat> özellikle Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyan öğrenciler için işte vida profillerine göre vidalar nelerdir ya da üçgen profilin uç açısı kaçtır gibi basit sorularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama tabii bu işin biz önemli olan sektörel yönünü incelemeye çalışıyoruz. En azından profiline göre vidalar dendiğinde bunları sayabilmeniz lazım arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Testere profilli vidalar, diş profilleri dik yamuk biçiminde olan vidalara testere profil diyorum. Bakın dik yamuktan kastımız ne? Şöyle profili tamamlıyorum. Yani bir simetriklik söz konusu değil. Yani ben örnek veriyorum. Şuradaki açıya ya da şuradaki açıya bakacaksam buradaki açıda şöyle tamamladığımda ne olacaktır? Aynı olacaktır. Ama testere vidada böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Dolayısıyla profilleri dik yamuk biçiminde olan vidalardır testere profilli vidalar. Bu vidalarda dişlerin yanal yüzeyleri arasında 30 artı 3 derece profil açısı bulunmaktadır. Bakın şu bahsettiğimiz açı 30 artı 3 derece. 30 derecedir esasında ama artı 3 derece şeklinde de değişkenlik gösterebilir. İlave edilip büyütülebilir bu açı. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Yuvarlak profilli vidalar kesitleri belli bir yarıçapa göre kavisli olan vidalardır. Bakın zaten diğer vida türlerine göre en kolay şekilde ayırt edebildiğimiz vida türü yuvarlak tipli vidalar. Dişlerin yanal yüzeyleri arasında 30 derece profil açısı bulunur. Şurada bahsettiğimiz açı 30 derece arkadaşlar. Fazla yüklere maruz millerde, kumlu, tozlu ve paslanmaya müsait olan millerde aynı şekilde kullanılır. Yani daha çok kullanım alanı nerelerde? Millerde arkadaşlar. Fazla büyük yüklere maruz kalan miller ve tozlu, kirli, paslı ya da kumlu millerde aynı şekilde yuvarlak profilli vidalar kullanılır. Yani bu <clears throat> amaçla hem vida türlerini tanıyoruz, nerelerde kullanıldıklarından bahsediyoruz. Daha önce anlattığımız vida türlerinden hangi sınıflandırmaya girdiğinden de aynı zamanda bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi metrik dişli vidanın ölçülerine bakacağız biraz sonra. Tabloyu nasıl okuyacağız bunu irdeleyeceğiz ama bununla alakalı öncelikle vida anma çapıyla adım ilişkisine göre sınıflandırmaya bakacağız. Standart vida çizelgelerinde vida anma çapları ile ilgili çaplara göre farklı adım ölçüleri düzenlenmiştir. Yani bu ne demek? Metrik 5, metrik 6, her birinin adımı farklıdır. İlerleyen zamanda bununla alakalı tipik formüller de nelerdir? Bunlara da bakacağız arkadaşlar aynı şekilde. Herhangi bir vida anma çapı için seçim dizisinde en büyük adım içeren genel kullanım vidalarına normal vida yani kalın vida denir. Aslında UNF. Yani şöyle tabloya baktığımızda herhangi bir vida anma çapı için en büyük adımı içeren vidaya normal vida ya da kalın vida diyeceğiz. Aynı anma çapı için normal vida adımından daha küçük adımlı vidalara ise ince vida yani ince diş diyebiliriz. UNC diye isimlendireceğiz arkadaşlar. Mesela basit bir örnek. Anma çapımız 20 mm olan normal vida adımı P eşittir 2,5 milim. Aynı anma çaplı ince vida adımı 0,2 ila 2 arasında. Dolayısıyla 2,5'tan küçük olduğu için ne yapacağım ben? İnce vida şeklinde bunu adlandırmış olacağım. Normal vida dişleri sadece anma ölçüleriyle standart olarak gösterilir. İnce vidaların standart olarak gösterilmesinde anma çapı ile birlikte adımı da belirtilir. Yani şu küçük d ile ifade ettiğim anma çapı bizim için oldukça önemli. Şimdi metrik vidalarda tablo nasıl okunur? Bundan bahsedeceğim. Daha net bir şekilde anlaşılır olacaktır. Diş profili 60 derece olan bir eşkenar üçgen vidaya ne diyorum? Metrik vida. Bu vidalar 61'e 1 ila 15'te standartize edilmiştir. Metrik vidalarda adım milimetre cinsinden belirtilir. Bakın zaten metrik ile Whitworth'ü birbirinden ayıran en önemli özellik. Metrik vidalarda adım yani P dediğimiz adım, büyük P ile gösterdiğimiz milimetre cinsinden belirtilir. İlerleyen videolarda göreceğiz. Whitworth'te bu inç olarak belirtilir arkadaşlar.
Vidanın elemanları adımına göre hesaplanarak bulunur. Şimdi hocam ne demek istiyorsun? Vidanın elemanlarından kastın ne? Arkadaşlar önceki videolarda da açıkladığımız gibi bakın ne dedik? Böğür çapı, diş dibi çapı, diş dibi radyusu, diş üstü çapı vesaire, diş yüksekliği, diş derinliği. Bunların hepsi vidanın elemanları. Çünkü vida üzerinde hatırlayın ne demiştik? Silindirik ya da konik yüzeylere açılan helisel kanallara ya da oluklara vida demiştik. Çıkıntılara ise vida dişi demiştik. Dolayısıyla vida üzerinde bu dişlerin diş yüksekliği, diş derinliği, diş dibi radyusu, diş dibi çapı vesaire bu tarz elemanlar vidanın elemanlarıdır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Mesela metrik vida için şöyle bir kesitimiz var. Bize her şeyi burada özetleyen. Arkadaşlar adından da veya şekilden de anlaşılacağı gibi bakın taralı olan kısımlar nedir? İç vida. Dış vida neresi? Tamamıyla dışını gösteriyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum ben. Mesela bir somunu düşünün ya da silindirik bir parçayı düşünün. Ortasında da bir delik var ve boydan bir delik mevcut. Deliğin içine de diş açılmış. Dış silindirik yüzeyine de diş açılmış. Bu kesit görünümle bunu göstermek istersek dışına açılan vida bu taralı olmayan kısım, iç vidamızda taralı olan kısmı göstermekte. Şimdi burada öncelikle ne var? Bir anma ölçüsü. Küçük d ile ifade ettiğimiz kısım. Bakın hemen geldim burada. Yani burada metrik üçgen vida için bir gösterim yapacak olursak şu tepedeki üçgeni şöyle kesik kesik gösterip bunu kesip atıyorum arkadaşlar. Şu düz olan kısımdan itibaren çap nedir? Anma çapı ya da anma ölçüsü. Adım dediğimiz önceki videolarda da bahsetmiştik. P ile göstereceğiz. İki tepe noktası arası mesafe. Civata diş derinliği H3 ya da başka bir adı nedir bunun? Diş yüksekliği. Bakın H3 arkadaşlar şu noktadan diş dibi radyusunun olduğu kısmı olan mesafeye H3 diyorum. Nedir bu? Civata diş derinliği. Somun diş derinliği dedim. H1 ile ifade etmişim. Bakın iç vida kısmından gösterdik bunu da aynı şekilde. Tabi her birinin ayrı formülü var. Şimdi standart tablolardan örnek veriyorum, ben adımı biliyorsam ya da bunu çekebiliyorsam adımı 0,6134'te çarptığımda neyi elde edeceğim? Civata diş derinliğini. Diş dibi yuvarlatması yani köşe radyusları nasıl hesaplayacağım?
H bölü 6 ya da 0,1443 çarpı adım şeklinde. Böğür çapı yani bölüm dairesi çapı. Anma çapı varsa elimde anma çapından 0,6495 çarpı adımı çıkartarak neyi bulacağım ben? Bölüm dairesi çapını. Cıvata diş dibi çapı D3 ile ifade ettim. Bakın şöyle buradan da gösterelim arkadaşlar. Diş dibi çapı neresi? Şöyle kesik kesik gösterdiğim zaman buradan itibaren olan neye diyorum ben? Çapa diş dibi çapı diyoruz. Somun diş dibi çapı D1 ile ifade etmişim. D eksi 1,0825 çarpı P şeklinde. Önemli, daha doğrusu en önemli kısım nedir burada? Matkap çapı. İster hesabını yaparız, ister standart tablolardan çekeriz arkadaşlar. Matkap çapını DM ile ifade etmişim. Alma çapından adımı çıkardığımızda neyi elde edeceğim ben? Matkap çapını. Bunun yanında bir de ne var? Metrik üçgen vida olduğu için diş profil açısı da arkadaşlar aynı şekilde 60 derecedir metrik üçgen vidalarda. Şimdi bununla alakalı tabloda, verilen tabloda basit bir yorum yapacağım. Nedir tablo? Metrik vida ölçüleri ISO standartlarına göre. Hadi asıl iş burada. Bakalım tabloyu okuyabiliyor muyuz? Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle vidanın anma çapından kastımız ne? Vida metrik vida olduğu için önüne büyük M harfi getirerek bunu öncelikle kodlayacağım. Mesela metrik 4 diyelim. İşte efendime söyleyeyim metrik 10. Metrik 10 demek oradaki deliği 10 milim matkap çapıyla deleceğim demek değil. Bakın bunların da standartları olacak. Hemen ben şuradan başlıyorum. Geldim buraya matkap çapı MC ile göstermişim. Mesela metrik 8'e gidelim arkadaşlar. Metrik 8'e bakıyorum. Adım neymiş burada? P 1,25. O zaman ben matkap çapına gitmeden şunu söyleyeceğim. Mesela yukarıya doğru çıktık. Civata diş derinliği H3 0,6134 çarpı P. O zaman şöyle diyorum. H3 eşittir 0,6134 çarpı P. Şimdi metrik 8'e göre bir kontrol yaptığımız için P dediğimiz neydi? Adım. Kaç adım burada? 1,25. O zaman şöyle bir sağlamasını yapacak olursam ben 0,6134'te 1,25'i çarptığınızda neyi elde edeceğim? H3'ü. Ama H3 aynı zamanda tabloda da var. Ne yapıyoruz biz? Sadece teyit ediyoruz. Bu iki değeri çarptığımızda 0,767'yi arkadaşlar noktası virgülüne doğru bir şekilde ne yapacağız? Bulacağız. Yani elimizde standart tablo olmasa bile ben bu değeri gerekli bağıntılarla, formüllerle ne yapabilirim? Teyit edebilirim. Aynı şekilde dış vida için de bunu hesaplayabiliriz.
Formüllerle sonucunu 6,466 şeklinde bulmamız lazım. Bakın bölüm çapı dairesini yine hazır olarak tabloda vermiş 7,188. Ne var? Diş dibi yuvarlatma 0,180 şeklinde. Zaten haliyle silindirik yüzeye açılacak olan helisel kanalın ya da vidanın dibine radyus vereceğimiz için arkadaşlar bunlar, yani radyus değerleri böyle çok uçuk değerler değil. Bakın görüyorsunuz 0,058 mesela, en yükseğine bakalım. Yani 1 bile değil bakın. 0,7 görüyorum ben şu anda en yüksek. Dolayısıyla bu radyus değerleri küçük değerler. Ama hocam ben yarın öbür gün bir montajımda vida kullanacağım. Hepsini ben hesaba kitaba uygun olarak yapacağım diyorsanız bu bağıntıları kullanacağız arkadaşlar. Şimdi imalat aşamasında fabrikalarda, çalıştığınız iş yerlerinde daha çok önemli olan konu nedir? Matkap çapları. Bunu isterseniz biraz önce bahsettiğimiz, şöyle temizleyelim kafa karışmasın. Daha önce bahsettiğimiz bu bağıntılar içinden arkadaşlar şu formülle hesaplayabiliriz. Ne demişiz burada? Alma çapı eksi adım. Tamam. Gidiyorum ben metrik 8'e. Alma çapı nedir? 8. Alma çapı eksi ne demiştim? Adım. 1,25. Dolayısıyla bakın metrik 8'e tekabül eden matkap çapı nedir? 6,8. Arada 0,05 oynayabilir çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bakın metrik 6 arkadaşlar, metrik 6'nın matkap çapını ne olarak vermiş? 5 olarak vermiş. Ama yarın öbür gün hiç çalışmayan arkadaşlar göreceksiniz. Metrik 6'yı 5.2 ile de deldiğiniz işlemler olacak. Ben size bunları öncelikle bir söyleyeyim. Ama genellikle bu standartların dışına çok fazla çıkılmaz arkadaşlar. Bunu bilelim. Yani <clears throat> dediğimiz gibi metrik 8 diyorsam gidip o deliği 8'lik matkapla delmiyorum. Eğer metrik 8 önümüzde teknik resim var. İşte bir tane takoza 4 tane metrik 8 <clears throat> delik delinecek. Daha doğrusu kılavuz çekilecek ama öncelikle bir matkap ucuyla delmemiz lazım. Eğer biz o deliği gidip 8'lik matkapla delersek arkadaşlar %1 milyon parça çöp. Yani bunu söyleyelim. Dolayısıyla metrik 8'in matkap ucu standartlardan bakacaksınız. Bir kere metrik kaçsa matkap ucu çapınız oradan düşük. Alma çapından düşük. Bu garanti. Peki hocam ben bunların hepsini ezberleyecek miyim? Hayır arkadaşlar. Ben size burada şunu söyleyeyim. Mesela metrik 2,5, metrik 3,5, metrik 4,5 sıklıkla kullanılan alma çapları değil. Metrik 6, 8, 10, 12, metrik 4, metrik 3, metrik 2 nadir de olsa sıklıkla kullanılan alma çaplarıdır.
Dolayısıyla bunlara bir göz gezdirebiliriz veya yarın öbür gün zaten işin içine girdiğimizde ya ben daha önce işte falanca bir montajın parçasını metrik 3'te delmiştim. İşte metrik 3'ün matkap çapı efendime söyleyeyim 2,5'tu gibi aklınızda kalacak. Birazcık da tecrübeyle alakalı arkadaşlar. Ama kesinlikle bu bilgileri çöpe atmıyoruz. Bu tabloyu baştan aşağı kendimiz de inceleyip yorumluyoruz. Çünkü önemli. Yani vidalarda hemen hemen en önemli konunun bu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yaklaşık 20 dakikaya geldik. Whitworth vidaları da bir sonraki videomda açıklamış olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen Mustafa Karaca kanalına abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.